Kusura kalmayasınız Melik Hazretleri. Ben oğlumun acısından ne yaptığımı bilmem. Çırpınıp onu getirdiniz ya. Size olan minnetimden yüreğim kabardı, kendime mani olamadım.
Müsterih olasınız. Asıl ben size minnettarım. Anam ben çok küçükken ölmüş. Ömrümde hiç tatmadığım analık şefkatini bana siz hissettirdiniz. Gayrı beni de evladınız belleyebilirsiniz.
Oğlum, oğlum. Şükürler olsun gözünü açtı.
Melik Hazretleri, sizin ne işiniz vardır burada?
Seni hiç bırakmadık ki Sencer. Şükür ki sağ salim bulup yetiştirdik ana ocağına.
Övüncümüzdür. Bunca gayret göstermişsiniz.
Aynı vazifede cenk ettik. Yolda yoldaş, cenkte kardeş sayılırız.
Ben kuyudan su alayım.
Kutsal emanetleri bulabildiniz mi?
Taparım. İlk göz ağrım. Nasıl da büyümüşsün böyle. Bileği bükülmez bir yiğit olmuşsun. Öz kardeşini ölümün elinden alıp anana getirmişsin. Ne sarılıp doya doya koklayabilirim seni. Ne de yıllardır içimde taşıdığım özlemi haykırabilirim sana. Yine de seni dünya gözüyle gördüm ya. Allah'a şükürler olsun.